Neymiş benim sorunum söyle bakalım.
Sen Çınar'la bizi gördün ya. Yanlış anladın işte.
Elini tutuyor ya adam senin elini.
Ozan, Çınar benim arkadaşım diyorum.
Elini mi tutuyor senin arkadaşların? Esra! Çekil!
Ozan! Ozan!
Ozan Bey'le Çağla Hanım acayip yakışmıyorlar mı ya? Masallardaki prens ve prenses gibiler.
Çağla.
Bir kere yalnız bıraktım seni, başına gelenlere bak. Bir de asla yalnız bırakmayacağım seni.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Aşk Mantık İntikam, dizimizde yeni bölümde neler olacak? Dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğensin videomuzu, sayımızı bilelim.
Ayrıca Ozan Esra'nın bebeğini kaybettiğini artık öğrensin diyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın.
Dizimizin yeni bölümünde, Esra her şeyin göründüğü gibi olmadığını açıklamaktadır.
Bir sahnemizde, spot ışığı Esra'nın üzerine düşmek üzereyken Ozan Esra'yı kurtarmaktadır.
Son sahnemizde Ozan'la Çağla'yı yakınlaşırken gören Esra çok kıskanmaktadır.
Yeni bölümde her şey tersine dönecek ve bu sefer Esra Ozan'ı kıskanmaya başlayacaktır. Yeni bölümde neler olacak kaçırmamak için kanala abone olup zili açmayı unutmayın.